Bilimbi, Güneydoğu Asya kökenli, yıldız meyvesiyle akraba tropik bir meyvedir. Bilimbi, genellikle beş on metreye kadar uzayabilen bir ağaçtır. Dalları üzerinde doğrudan salkımlar halinde yetişen silindirik, yeşil renkli ve parlak yüzeyli meyveleriyle dikkat çeker. Bilimbi meyvesi oldukça ekşi bir tada sahiptir. Bu nedenle genellikle taze olarak değil, turşu, reçel, ezme veya et yemeklerinde baharatlı sos olarak değerlendirilir. Endonezya, Malezya, Filipinler, Hindistan ve Sri Lanka gibi ülkelerde geleneksel mutfaklarda sıkça kullanılır. Bazı bölgelerde temizlik maddesi ya da doğal asit kaynağı olarak bile değerlendirilir. Besin değeri bakımından zengin olan bilimbi, C vitamini, kalsiyum, potasyum ve antioksidanlar içerir. Bağışıklığı güçlendirir, cilt sağlığını destekler ve sindirime yardımcı olur. Geleneksel tıpta yüksek tansiyonu düşürmek, ateşi azaltmak ve karaciğer fonksiyonlarını desteklemek için de kullanılmıştır. Bilimbi, hem botanik özellikleri hem de keskin ekşi aromasıyla tropik dünyada kendine özgü bir yere sahiptir. Egzotik görünümü, güçlü aroması ve şifalı yönleriyle doğanın sunduğu dikkat çekici meyvelerden biridir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.